Bugün Shiba Coin'in yakım işlemlerinden, Shiba Swap'la alakalı, Shiba ne kadar yükselecek, e, Shiba'nın fiyat tahmininden arkadaşlar bu yükselmesi bizim
Videoyu bir saniyeliğine durduruyorum. Videoyu beğenmeyi ve daha fazla haberdar olmak için kanala abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın.
elimizde mi? Bunların hepsinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Bunları tek tek kağıt kaleme yazdım. O yüzden strese gerek yok arkadaşlar. Gerekli olmasa bile gerçekten de bir gün istediğimiz olacak arkadaşlar. İstediğimiz nasıl olacak? Beklersek, sabredersek, böyle hani böyle beklersek. Çünkü arkadaşlar bir tane düşünün, arsa alıyorsunuz. O arsayı bekliyorsunuz mesela üç beş yıl. Arkadaşlar onu şey gibi düşünün, Shiba Coin gibi düşünün. Şimdi o kadar beklerseniz hani bir gün illaki değerlenecek, üç beş yıl beklerseniz zaten kafada biraz uyanıyor zaten. Ben burada kimseye al sat tavsiyesi vermiyorum arkadaşlar. Bırak almasınlar, gerçekten de almasınlar. Hani alsın diye de zaten zorlamıyorum. Bakın iki yüz sene sonra biz onlara hani bu rakamlarda almadığı için, alay ettikleri için bir gün güleceğiz. Hani yatırımcı tavsiyesi değildir söylediklerim ama mesela Shiba Swap'ta neler olacak? Yakım işlemlerinden stake yaptığımız zaman arkadaşlar bakın gerçekten Shiba ile ilgili güzel şeyler oluyor. Neden oluyor biliyor musunuz? Mesela swap işlemlerine gülüyorlardı. Mesela bu rakamlara geleceklerine gülüyorlardı arkadaşlar. Şu an Bitcoin'den kaynaklı illaki düşüyor. Bu düşmeler normal bir şey. Ee, şu an zaten ufak bir silkelenme, ufak bir yukarılama, hareketlilik ortalaması olunca arkadaşlar fark ettiyseniz hani yükselmeler başlıyor Shiba Coin'de. Daha çok yükselmeler oluyor. Hani bu sizin gözünüzü korkutmasın. Bakın şimdi geçeceğiz. Ama çok güzel şeyler var. Mesela detaylar var. O detaylara birazdan hepimiz değineceğiz. Anlayacaksınız arkadaşlar Shiba Coin'in ne kadar çok fazla yükseleceğini. Bir gün inşallah o seviyelere geleceğimize uzatmadan hadi videoya geçelim. Bir girişimizi yapalım. Türkiye'nin en yavaş gelişen kripto adam ailesine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz, her şeyiniz yerindedir. Şimdi Shiba Coin mesela şöyle swap işleminden bahsedeyim arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın S H I B var, List var, Bone var. Bakın e, bu haber, bunlar arkadaşlar bakın bahsetmemiş. Kimse bahsetmemiş. Bakın mesela e, böyle kazım arkadaşlar. Mesela S H I B coin mesela o coin'i kazanmak için arkadaşlar bakın sıfır yani yüzde üçlük bir bone ihtiyacımız var, tamam mı? Onu kazanmamız için sıfır nokta sıfır beşlik bir yüzdelik hani S H I B gerekiyor arkadaşlar. sıfır nokta bir yüzdelik Ethereum gerekiyor. Bakın bunlar çok az. Fazla bir şekilde zaten kazımı yapacaksınız siz. Fazla bir şekilde zaten kazanacaksınız. Bence arkadaşlar yapın. Bakın aynı sistemi ben de yapıyorum sürekli sürekli. Mesela şuna geçecek olursak mesela bone mesela kaz, kazmak isteyeceksek arkadaşlar T-Bone kazanacaksanız iki tane bone ihtiyacımız var. Bu da yüzde birlik bir bone, mesela sıfır nokta sıfır beşlik bir e, bone ihtiyacımız var arkadaşlar. Yani bu kazanma sistemi arkadaşlar gerçekten de güzel bir şey. Çünkü ben sürekli sürekli yapıyorum. Hani bir zararını görmedim. Ben mesela e, uzun vadeli bunu bekleteceğim. Mesela isteyen arkadaşlar günlük yapabilir ama günlükte mesela fazla bir kazanç e, sağlamayabilirsiniz. Ben mesela sürekli sürekli bekletiyorum, sürekli sürekli kazanım yapıyorum. İleriki zamanlarda hani satmak için, değerlendirmek için zaten Shiba'yı uzun vadeli beklediğimi zaten sürekli sürekli söylüyorum. Mesela liste bakacak olursak bir tane listem, bir tane de bonede ihtiyacımız var X listen kazanmak için.
yüzde birlik bir bone ihtiyacımız var. sıfır nokta sıfır beşlik bir lise ihtiyacımız var. Çünkü list çok pahalı arkadaşlar. Lisi de ileriki zamanlarda bekleteceğimiz için hani lisi bari en azından uzun vadeli bekletin. Zaten Shiba'yı uzun vadeli bekliyoruz. Yani lisi bekletirseniz gerçekten sizin için daha iyi olur. Liste e, projesine baktığınız zaman zaten lisi görebilirsiniz. Bone de ayrı bir zaman, şu ayrı zamanda zaten şu an çok ucuz. E, Bone'de zaten yapın arkadaşlar. Mesela Shiba Inu tekrar yükselecek mi? İşte son fiyat tahmini. Bakın son fiyat tahmini. Bakın bunlar gerçekten de hani olacak şeyler. Hani Dogecoin'de de zaten aynı şeyi söylemişti bu site. Bakın bakalım şimdi ne diyecek? S H I B madeni para yatırımcılarının ticaret yapma biçimindeki yeni bir değişiklik nedeniyle yükselebilir. Neden yükselebilir? Bizi nasıl yükseltecek? Bir de ufak da bir yakım işleminden bahsedecek arkadaşlar. Çünkü neden? yüzde ellisini Uniswap'a göndermiştik. Hani yüzde ellisi ya da yüzde kırkı şeye göndermişti. Vitalik'e göndermişti. Hani Vitalik de hepsini şey yaptım ya bağışladım, sattım gibisinden, yok sattım değil bağışladım. Yarısını yaktım gibisinden şeyler söylenmişti. Bakalım Uniswap yakım işlemi yine yapacak mı? Hemen ona bakalım arkadaşlar. Shiba coin neden yeniden ilgi görüyor? Bu değişiklikler nedeniyle Shiba Inu yüzde yirmilik bir kazanç hedefliyor. Bu rakama ulaşıp ulaşmadığı belli değil. Ancak X-Street'e göre ilkbaharda zirve yaptıktan sonra uğradığı kayıpları bir kısmı geri aldıktan sonra bir sıçramaya hazırlanıyor. Tabii ki arkadaşlar çok yükseldi. Aşırı yükseldi. Şu anki mesela düşmesi, hani o ilki mesela iki bin yirmiye girmiştik yani iki bin yirmide Shiba Coin çıkmış. Mesela o seviyelere gelmedi arkadaşlar. Hani diyorlar ya delist melis olacak. Yani o biraz hikaye gibi gözüküyor bu haberlerden sonra. Şu an mesela Shiba'nın o değerden sonra yükselmesinden sonra şu anki seviyesi iyi bile aslında. Mesela diğer coinlere bakacak olursanız ne kadar mesela A T'lerine gidin bakın. Mesela Shiba Coin'in öyle değil. Shiba Inu'nun şu anki fiyatı nedir? Hani Coin Market Cap'e göre şu anda kripto yaklaşık yetmiş iki otuz üç dolar değerinde. Yani yirmi dört saatte ne kadar değiştiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Sürekli sürekli böyle mesela yükselen dip yapıyor, alçalan dipi zaten görebiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten A T'yi de yavaş yavaş kıracağı anlamına geliyor. Birazdan analizine de bakarız. Shiba Inu madeni para yirmi Temmuz'da yükselebilir mi? Bakın yirmi Temmuz'da arkadaşlar. Ben diyorum ki yirmi yirmi bir Temmuz'da güzel bir parti olacak. Şu an mesela ne gibi güzellikler olacak hemen ona bakalım arkadaşlar. Şu an mesela bahsettiğim şeyler gerçekten çok güzel haberler. Hani bizim için önemli haberler. İleride de şeylere bakacağız. Diğer şeylere de bakacağız. Yakım işlemlerinden daha güzel şeylere de bakacağız. Hemen şunu okuyalım, ondan sonra ona geçelim. Shiba Inu madeni para için sırada ne bekliyor? Bakın bizi ne bekliyor? Raporlar Deseret News haberleri için yazıldığı gibi yirmi Temmuz'un Shiba Coin için izlenecek tarih olabileceğini öne sürüyor. Shiba Inu madeni para yatırımcıları ve etkileyicileri yirmi Temmuz'da madeni para için sanal bir para başlatmaya hazırlanıyor. Bakın arkadaşlar sürekli böyle zaten e, yeni yeni haberler, hatta S H I B ile ilgili güzel güzel borsalara girme şeyi de var. Hani yeni farklı haberleri de var. Gerçekten S H I B ile ilgili çok güzel şeyler oluyor. Yakın zamanda yeni gireceği borsalara da bakarız.
Zaten imza toplanacaktı Robinhood'da. O imza da gerçekleşirse güzel bir A T'yi inşallah kıracağız gibi gözüküyor arkadaşlar. Zaten yeni yeni imzalar toplanıyor ama hemen şuna bakalım. Shiba Inu bu etkinlikte son Shiba Swap değişiminde yararlanmak istiyor gibi görünüyor. Investing'de göre şirket daha sonra açıklanacak bir yerde fiziksel ve N F T heykeline sahip olacak dedi. Bakın arkadaşlar yakın zamanda e, her ayın onunda bize güzel bir N F T karşılayacak. Eğer ki Shiba Coin'i bekletirsek arkadaşlar, mesela elinizde ben diyorum ya mesela bakın on milyon Shiba Coin bulundurun. Bakın çok güzel N F T verecek, swap işlemleri oluyor. Bunlar arkadaşlar bizim için çok güzel ödüller. Yakın zamanda da daha güzel ödüller gelecek, daha güzel başlangıçlar gelecek. Yani bizim için e, başla, başlamamız bizim için çok önemli arkadaşlar. Elimizde bekletmemiz zaten daha çok önemli. Hodl'lara sesleniyorum zaten, uzun vade bekletenler her zaman kazanacak. Şimdi geldik demek istediğim şeyler. Bakın bunları zaten herkes söylüyor. Yabancılar arkadaşlar bizim gibi bekletmiyorlar. Elinde iki milyar olan, iki yüz milyar olan bu kadar heyecanlı değil, bu kadar yani gergin değil. Ama elinde iki milyon olan, on milyon olan daha çok gergin arkadaşlar. Yani bekletenler mesela az bekleten, çok bekletenler gerçekten de saygım var. Çünkü Shiba Coin'in bir gün nerelere geleceği hani bariz belli. İnşallah da o seviyeleri göreceğiz. Bakın siz lütfen hepsi çöktüğünde bir kripto hakkında şikayet etmeyi bırakın. Hangi kriptoya yatırım yapmış olursanız olun onun çökeceğini garanti ederim. Yani çökecek dediyse arkadaşlar hani düşüş, o seviyeleri göreceğiz. Hani bu sizi korkutmasın. Hani kim ne derse desin panik işi satışı zaten yapmayın. Hani az kazanıyorum, hani kazanamıyorum diye de kaldıraçlı işlemler yapmayın. Paranız likit olur. Borsadan soğursunuz. O zaman sizin için daha kötü olur. Hemen şuna bakalım bakın. Her şey kriptonun Big Dog'ı takip edecek. O yüzden herkes lütfen göğüslerini sakinleştirsin. Hani işini ferah tutsun. Ve bu bir topluluk olarak atalım. Hepimiz bu işin içindeyiz. Yalnız değiliz. Bakın bu bir farkındalık mesajı. Bakın. Bir gün nerelere geleceğimiz zaten söyleyin arkadaşlar. yüzde ellisi Uniswap'a atılmış, tamam mı? Hani Uniswap da yakın zamanda böyle bir yakım işlemleri yapacak. Zaten enteresana baktık. O cüzdanda zaten sürekli sürekli para girişleri oluyor. Para atıyorlar sürekli sürekli. Hani o cüzdana da baktık. O cüzdanda bir gün yakım olacak. Ben hissedebiliyorum. Bakın aşağıda da yazıyor ki Bone yapımcısı çalışmaya devam ettiği sürece mutluyum. Bakın kemikten iyi para kazanıyorum. Bakın arkadaşlar Bone ile ilgili gerçekten işlemler yapın. Yemin ederim gidin videolarıma bakın. Sürekli sürekli söylüyorum. Bakın Bone'ye gidin arkadaşlar, stake yapın. Deli gibi stake yapın. Çünkü şu an Bone mesela çok ucuz. Hani bak Bone mesela stake yapanlar gerçekten çok mutlu. Hani gidin stake yapın. Benim elimde şu an mesela e, paramın yüzde yetmiş ile arkadaşlar paso Bone'ye stake yapıyorum. Gerçekten de. Şu an bile mesela hala stake yapıyor. Hala parayı kazıyor mesela. Şu an yoruma bakın. Herkes mutlu. Deli gibi mutlu. Yani bu bir yatırımcı tavsiyesi değildir ama gözüken şeyler. Bakın burada kendileri söylüyor yatırımcı tavsiyesi değil diyerekten. Ama ben yatırımcı tavsiyesi diyorum ama kendi yaptığım işlemi de söylememek hani ayıp olur takipçilerim için. Shiba Coin'in yükselmesini biz mi sağlayacağız arkadaşlar? Bunlar gerçekten bizim elimizde mi? Hani bu kadar reklamlar dönüyor falan filan ama Shiba Coin'i yükseltmek bizim elimizde mi? Bakın hemen ona bakalım. Hani Shiba Coin nasıl yükselir lan?
Başka türlü nasıl yükselir yakım işlemi olmadan? <laughs> Şimdi hep ona bakacağız arkadaşlar. Tabii ki de Bitcoin ile kaynaklanıyor. Ethereum, Bitcoin, Ethereum, Ethereum ile Shiba Coin'i şey kalkındırdığı için arkadaşlar hemen şuna bakalım. Daha büyük bir piyasa değeri ve dolaşım arzı azaltmak için fiyatı yukarı yapacaklar. Bunu büyütmek için kendi başımıza piyasa değerini kontrol edemeyiz. Bundan bahsetmeyelim ama zamanla kendi kendine büyüyecektir. Fakat Shiba Swap kullanarak Syndisyonu arzını azaltabiliriz. Evet, yapabiliriz. Shib'i stake ederek üç ödül. Bone, Ethereum, S H I B alırsınız. S H I B burada anahtardır bakın arkadaşlar. Anahtardır o S H I B yazana şeye bakmayın. S H I B Swap. Sadece borsaları tutan ve soru insan görüyorum. Bir sürü insan görüyorum. Ya da S H I B Swap'ı geçmek geliştirici bir seçeneği bir nedeniyle dolu dolaylı de ekledi. Daha fazla S H I B elde etmek için S H I B'inizi paylaşıyorsanız dolaşım arzını azaltıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, o arzı gerçekten de azaltıyoruz. Bakın S H I B'i stake yaptığımız için o aslında arzı azaltıyoruz. Herkes böyle mesela e, şeye yüklense, swap'a yüklense e, inanamıyorum yani. O mesela yüzde, pardon yüzdelik diyorum. Şu an onuncu sıradayız ve şu an yüzde beşlik bir kısımdayız. Eğer ki altmış yetmiş bir kısımda olursak arkadaşlar, inanır mısınız? üçüncü sırada, dördüncü sırada, hatta beşinci sıraya kadar gelirsek S H I B'le ilgili gerçekten de çok güzel şeyler olur. Hele swap'la ilgili o güveni mesela insanlara verdiği zaman eminim ki şu an fazla bir insan swap işlemleri yapmıyordur. Bakın zaten bedava paradan daha fazla ödül alacağını biliyorsun. Ve diğer ödüllerinizi daha fazla S H I B ile değerlendirerek bu mega ekstra adımı yapalım. Ve bir dahaki sefere daha fazlasını almak için tekrar etmek ve onları yeniden saklayın. Kartopu etkisi bir yıl sonra kendinize teşekkür edeceksiniz. Bakın arkadaşlar, bir yıl sonra, yani bir yıl sonra arkadaşlar çok az biliyorum. Yani bir yıl sonra bile kendinize teşekkür edersiniz. Hani iki üç yıl sonrası ben düşünemiyorum. Shiba coin ile ilgili zaten daha daha güzel şeyler oluyor. Onlara da arkadaşlar diğer videolara da bakacağız. Diğer videolarda da bakacağız. Ama şimdi bir videonun daha sonuna geldik. Shiba Coin'in dostlarım bir videonun daha sonuna geldik. Shiba Coin'in daha sıfır nokta sıfır bir dolar olmadan kanala abone olmayı unutmayın. Shiba Coin'in uzaya kadar uçmasını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri gerçekten de çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Şuradaki videolara tıklayıp da kanala abone olabilirsiniz buradan. Hoşçakalın.